Evet değerli Kaman Medya takipçileri, bugün Kaman Köylü Pazarında e, köylü üreticilerimizin ürünlerini sizler için sergiliyoruz.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Acaba bu şey ürünler senin herhalde acaba?
Abi ürünler kendiliği abi, ne bu?
Kendi. Hangi köylüsün acaba sen?
Hatta bu T V mi?
Hangi köylüsün sen?
Kırşehir Cemeleliyim.
Cemre'de. Hepsi sizin mi bunların acaba?
Bunlar aşağı yukarı yüzde sekseni kendi ürünlerimiz.
Değil mi?
Onlar olsun, bunlar olsun. O kadar güzel zaten ürünlerimiz. İşte kendiniz her şeyi görüyorsunuz. Rengarenk, tazeliği olsun. Evet.
Nemiz var? Patlıcanımız, köylü patlıcanımız var.
Evet. Armut, elma, cevizlerimiz.
Armut, fasulyemiz var.
Evet.
Ceviz, evet. Şimdi genelde şimdi bu ay taze ceviz.
Taze cevizi, Kaman cevizi biliyorum meşhurdur.
Kaman ceviz değil mi?
Evet. Bunun şeylisi bu, yeşil yani.
Kaça veriyorsunuz onun?
Hadi Musa gidelim gel.
otuz lira.
Kilosu otuz lira değil mi?
Evet, böyle güzel keleklerimiz var, eriklerimiz var abi.
Armutumuz var, kelek. Şimdi genelde şey zamanı değil mi?
Kapya tabii tabii.
Turşu zamanı.
Evet.
Genelde turşu.
Değil lan. Biber de güzel, biber de. Ulan iki tane duvarım var, manyak mısın?
Evet. Bugün eriği gördük.
Saygılar sevgiler.
<laughs> Erik.
Sana yarın veririm duvara lan.
<laughs> Evet. Acaba nasıl bu hafta fiyatlarımız nasıl? Pazar nasıl geçti?
Valla fiyat pek öyle pek yüksek değil de genellikle biberlerde biraz az bir yükselme var. Geriler normal.
Değil mi? Mesela kaç lira fiyatlarını söyleyelim.
Biberler, cin biberleri falan da artık bitiyor zaten fiyatları.
Bir yandan da fiyatları.
Fasulyelerimiz on sekiz yirmi lira, elmalar on lira, armut on iki lira, kelekler on beş lira var, on lira var. Kapya biberlerimiz var, on beş lira. Erikler on iki lira, salata on lira,
Değil mi? Bamya bak mesela bamya, köylü bamya sizin bahçenizin değil mi?
bamya elli lira. Köy bamya, köy bamyası tabii elli lira. Bak bu ürünleri tabii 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 ufak ufak doğrayacaksın yemeğine.
Şimdi onu ne yapacaksın? Alacaksın, küçük küçük mü doğrayacaksın onu?
Üvezlerimiz var, kilo kırk lira.
İvez, evet bak ivez.
Evet üvezler, resmi, resmini çek çok güzel bak.
İvez. Evet. Evet değerli Kaman Medya takipçilerimiz. Bizim bu yöremizde yetişen ivez. Cevizimiz de var. Elmalar, erikler. Evet şöyle gidiyoruz.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Abla kuru soğan kaç lira teyze? on lira mı? Hangi köylüsün abla?
Değil mi? Yelek.
Yelekli. Hep genelde bizleri oradan takip ediyorlar. Yurt dışından takip edenlerimiz var.
Doğru doğru, yurt dışında da var oğlum.
Sizin yurt dışında oğlun falan var mı? Onlara bir şey demek ister misin?
Bolca bir selam. Torunların gözlerinden, oğlanın gözlerinden, gelinin gözlerinden öpüyorum.
<laughs> Tamam.
Haydi yelekli.
Evet.
Soğan da üzüm de on lira. Fasulye yirmi lira.
Evet, burada da bir ablamız var. Abla hayırlı işler.
WhatsApp'a çıkartacak beni geç.
Evet. Üzüm.
Gerek yok.
Abla üzüm sizin mi üzüm? Kendi kendi
Kendi bağımızın üzümü, yerli üzüm, küpresiz, tertemiz.
bağ mı şey mi, asma mı?
Asma.
Asma değil mi?
Evet.
Evet. Evet, bizim
Onlar da kendi bahçemin mahsulü cevizim.
ceviz şimdi genelde bu ay e, şimdi genelde böyle taze yeşil ceviz.
Cevizler, yeşil ceviz, kabuklu.
Evet, taze ceviz. Bizim İç Anadolu'da dünyaya yayılan Kırşehir Kaman'ın cevizi.
Götüreceğim zaten ki. Ne? Üzüm de on lira.
Ne yaptın baba, hayırlı işler. Tamam.
Yerli karpuz reklamı yapsana.
Tamam. Tamam olur.
Yerli karpuz, ata karpuzu reklamını yap.
Evet Hacı abi. Evet, bu da bizim Kaman'ın savcılığa has ata tohumlu savcılık kışlanın karpuzları.
Ata tohumu. Savcılık Kışla Köyü.
Acaba bunlar niye böyle değişik değişik, özelliği ne bu? Bir onu bir anlatalım vatandaşlara.
Burada bu e, karpuzu ben hasbelkader geçen sene bir ektim. Elime bir tohum geçti. Ata tohumu çıktı. Bende on tane farklı tür karpuz var, ata tohumu. İri çekirdek, kalın kabuk, kıpkırmızı şeker gibi.
Ata tohumu.
Yerli karpuz. Piyasadakiler genetiği değiştirilmiş G D O'lu ürün.
Değil mi? İlk defa ben böyle bir karpuz görüyorum bak.
Bu bizim kendi yerli malımız yani.
Değil mi?
Türkiye'nin yerli malı. Ata tohumu yani onun için.
Doğru.
Piyasada dolananlar G D O'suyla oynanılmış ürün onlar.
Değil mi?
Aynen.
Genelde hep oynuyorlar değil mi?
Aynen. Ben Savcılık Kışla Köylüyüm.
Savcılık kışlada isim neydi abi?
Günaydın Evci.
Günaydın Evci. Abi Kaman Medya takipçilerine demek istediğim bir şey var mı?
Takip ediyorum. Ben işte karpuzumu reklamını yapıyorum.
Tamam. Tamam inşallah hayırlı işler.
Yayınlayın.
Böyle tamam, çekim mi yap?
He, evet şöyle bakalım pazarda ağır ağır dağılmak üzere. Abla, abla bu şey mi? Bu sizin ilk bu senenin değil mi daha?
Gelen.
Bu senenin maşallah çıkmış bile ya.
Bu yukarı kabuk ya.
Yuka kabuk değil mi? Kaç lira diyorsunuz bunu abla kilosuna? altmış lira. Ee, içi güzel mi? Le- lezzetli mi? Bir tane şöyle açabilir misin abla? Evet. Evet değerli Kaman Medya takipçilerimiz. Gerçek hakiki Kaman cevizi.
beş lira.
İçi çok lezzetli.
yirmi lira, yirmi.
Beyaz oluyor. İçi böyle bir bembeyaz olur.
yirmi lira çok güzel bu. Ebe dede fasulyesi.
Bembeyaz, içi bembeyaz. Bak şöyle lezzetli göstereyim size de. Çok lezzetli Kaman cevizi.
Yeleğin cevizi. Yelek.
Gelen değil mi abla?
Evet.
Şey, fasulye de sizin herhalde.
Evet.
Soğan kaça satıyorsunuz?
on lira.
on lira, soğan on lira.
Kabuk oldu buradan belli.
Evet.
Kayısı da.
Kayısı da kuru değil mi? Kuru, kuru kayısı.
Ha, kuru kayısı.
Ee, bu seneki nasıl ağaçlarda şeyimiz var mı? Nasıl iyi, verimli mi? Soğuk aldı mı?
Çok yok kardeşim. Soğuk aldı.
Soğuk aldı değil mi?
Her cevizden çıkacağı
iki üç kilo.
Aynen öyle.
O zaman az olunca fiyatlar da yüksek olur değil mi bu sene?
Fiyat Fiyat da yüksek, evet.
Hmm, yani oldu, hayırlı işler abla.
Hadi güle güle.
Eyvallah abi, sağ olun.
Virüs T V. Hoş geldin.
Kaman Medya, Kaman Medya.
Kaman Medya mı?
Evet abi. Sizin neniz var mesela? Neyimiz var? Çelik domates,
Bizim yerli ürünlerimiz, biberimiz vardı, patlıcanımız var, domatesimiz, salatalığımız,
turşuluk domates, domatesin ilaçsız, G D O'suz, şeyle oynamamış, genetiğiyle oynanmamış üzüm değil mi?
turşuluk, aynen.
Üzüm evet.
İlaçsız yerli ürünler.
Üzüm, elma, erik,
Kuru fasulyemiz var, nohudumuz var, şeyimiz var, kayısı kurumuz var.
nohut, kayısı kurusu değil mi? Bu hafta
Tamamen doğal, organik ürünlerimiz.
bu hafta nasıl, pazar nasıldı bu hafta?
Pazarımız güzel.
Nasıl, umduğunuz gibi oldu mu?
Pazarımızdan memnunuz, hareketli. Yerli ürünler artık vatandaşımız köylüden e, daha çok alışveriş tercih ediyor zaten.
Köylüler genelde bu hafta şey zamanı, turşu zamanı değil mi?
Turşuluk, evet, şey, e, melemenlik, turşuluk, evet.
Turşuluk çok satılmıştır. Menemenlik değil mi? Menemenlik, turşuluk.
Şeyler.
Fiyatlar nasıl mesela?
Fiyatlarımız satıcılara göre ucuz, alıcılara göre pahalı.
Pahalı. Hep öyle oluyor zaten.
E, durumlar öyle ama e, mecbur aile bütçesi, kışlığımızı hazırlamaya çalışıyoruz.
<laughs> Şimdi ben genelde hep böyle e, pazar günleri böyle üreticilerle genelde sohbet ediyorum.
Evet.
Çünkü pazarın içerisinde adam hazır alıp satıyor.
Evet.
Ona ne soracağım? Şimdi üreticiyle konuşmak daha iyi. Şimdi üretici e, diyor ki ürettiğimin emeğimin karşılığını alamıyorum diyor.
Evet.
Onlar o şekilde şikayetçi. Vatandaş da alım gücümüz azaldı diye ondan diyor bize.
Doğru. Aynen.
İkisinin ortasını bulmaya çalışıyoruz biz de.
Aha. Yani biz de artık üretici de bilinçlendi. Şimdi eskisi gibi kompozit gübreleri e, kullanmıyoruz.
Doğal gübreler kullanmaya çalışıyoruz.
Değil mi?
Ee, kanatlı hayvanlardan olsun, büyükbaş hayvanlarımızdan olsun. Onların şeyleriyle, gübreleriyle üretmeye çalışıyoruz. Biraz verimimiz tabii şeye göre az oluyor ama e, vatandaşa da kaliteli ürün sunuyoruz. Biz kendimiz de daha doğala döndük.
Değil mi?
Ve tabii bilinçlendik.
Tabii gübre ilaç pahalandı mecburen.
Aynen. Kendim kendim aslında gemi makineleri mühendisiyim.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Bıraktım işi. İki senedir e, şeydeyim, köydeyim, bahçe yapıyorum.
Evet değerli Kaman Medya takipçilerimiz, e, konuştuğumuz arkadaşımız gemi mühendisi. Ülke şartlarında tabii iş bulamama e, sıkıntısından ötürü pazarcılıkla ile uğraşıyor tabii.
Diyor. Evet.
E, tabii. Vatandaşın sorunu. Türkiye'de işsizlik.
Köye dönüş. Şehirden köye dönüş.
Değil mi? Bir, bir de o da var yani.
Aynen. Artık doğala dönüyor.
Tamam.
Çekirdeğin kilosu da kadar. kırk lira abi. kırk lira.
Tamam. Oldu, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Alaaddin ne yaptın? Hayırlı işler. Sağ ol abi. Sağ olasın.
Pazar çekiyor.
Evet abla. Hangisi abla? Ondan ben mi geçen hafta mı önceki hafta mı bir yaptım, evet. Evet acaba. Acaba hayırlı işler.
Sağ ol dede, hoş geldiniz.
Acaba şey patlıcan mı satıyoruz acaba? Patlıcan, domates.
Patlıcan kaldı da seçildi kaldı biraz, iyisi kalmadı.
Evet. Tabii şimdi bu hafta iki haftadır hep şey genelde kışlık turşu kuruluyor değil mi?
Ya güneş turşuluk kaldı da seçildi kaldı bu da. Tevekler olmadan, yaprak olmadığından güneş yanığı var biraz patlıcanlarda.
Değil mi?
Turşuyu soruyor. Turşuyu soruyor. Turşuyu alıyorlar de.
Evet. Genelde şimdi tabii bu hafta herkes şey alıyor değil mi? Kışlık turşuluk alıyorlar.
Turşuluk zamanı. Ha? Turşuya girdik de öbür hafta daha hızlanır.
Değil mi? Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Salatalık yedi buçuk kardeş.
Fiyatlar nasıldır?
Fiyatlar biraz arttı. Turşu zamanı geldi ya.
Değil mi?
iki kilo alan bu kağıt on kilo alınca fiyatları arttırdık.
Fiyatlar.
Patlıcan beş lira beş lira kardeş.
Evet.
Abi şunu da bir çek ya, şunu bir çek ya.
Kimi çekeyim? Kimi çekeyim lan? Kimi? Evet, bu, bu genci de çekiyorum. <laughs> Tamam. Çek, tamam seni çekmiyorum abi.
Seni çek.
Nasıl ne bileyim lan?